Herkese merhaba. <laughs> Yetiştim arkadaşlar. Tercih döneminize yetiştim. Şöyle bir durum oldu. Ee, sürekli istiyorum, istiyorum, istiyorum videoyu çekeceğim. İşte insanlara yararlı olsun şöyle böyle diyorum ama bir türlü zaman bulamadım. Son üç dört gün kaldı sanırım. Belki birazcık da olsun kararınızda etkili olabilirim diye geldim. Geldim, bütün sorularınıza yanıt vereceğim. Çünkü benim e, tercih zamanımda böyle bir içerik bulamamıştım ben açıkçası, çok aradım. Dedim ki okuyan birinden dinleyeyim, şöyle böyle yazıyorum herkese, bölüm hakkında bilgi almaya çalışıyorum ki siz de çok iyi biliyorsunuzdur. Aynı dönemden siz de geçiyorsunuz şu an. Ee, sadece bir kızla görüşebilmiştim. Belki izler. Ona buradan <laughs> çok selamlar. Çok yardımcı olmuştu sağ olsun. Bütün gelen soruları şöyle bir derledim. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım e, yararlı olur sizin için de tercih döneminizde. Bana ilk olarak e, şöyle bir soru geldi. Mersin'de okumaktan memnun musun? Açıkçası ben Mersin'e ağlayarak gitmiştim. Çok ağladım. Dedim ki ben okumak istemiyorum orada, şehri sevmiyorum, şöyle böyle diye ağlayarak gitmiştim ama sonradan dönmek istemeyeceğim bir şehir haline geldi. Nasıl desem, arkadaş ortamı tabii bunda etkili. Onun dışında sahil şeridi olması tabii ki etkili ve birçok aktivite yapabileceğiniz alan mevcut aslında. Ben Mersin'i seviyorum. Gerçekten bir öğrenci şehri olduğunu düşünüyorum. Çünkü öğrenciler gittiğinde bomboş bir şehir arkadaşlar. Otobüslerde bir sürü yer bulabilirsiniz, öyle anlatabilirim. Olumsuz yönleri var mı diye sormuşsunuz. Olumsuz yönleri tabii ki her şehirde olduğu gibi var. Bana göre en olumsuz yönü yemek. Yemek kültürü yok arkadaşlar Mersin'de. Ne tatlı kültürü var ne yemek kültürü var. Sadece tantunisi var. Onun dışında bir e, yemek yok. Hiç buna hazırlıklı gelebilirsiniz. Yurt yemekleri de aynı şekilde çok kötü olacak. Buna kendinizi hazırlayarak gelin lütfen. Çünkü ben çok zorlanıyorum. Hala zorlanıyorum. Bağırsak ağrıları şöyle böyle bir sürü e, sağlık sorunu çıktı mesela bu yemek yüzünden. Onun için bunu bilerek gelmenizi öneririm. Olumsuz yön olarak başka ne diyebilirim? Tabii ki e, birçok yerde yaşanan sorunların hepsi orada da yaşanıyor. Üniversite Caddesi özellikle güzel bir cadde olarak önerilmiyor. Ama tabii ki öğrenciler geldiği zaman eğlenilecek alanların da çoğu o caddede olduğundan illaki bazı sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Onun dışında bana K Y K yurtlarını sormuşsunuz. Şöyle, kız olarak iki çeşit yurt var. Ee, bir Müfide İlhan, bir K Y K kız yurdu. Biri üst tarafta kalıyor, biri alt tarafta. İkisinde de kaldım arkadaşlar. Ee, şu an aşağıdaki yurttayım. Müfide İlhan e, ilk sene dört kişilikti. Şu an altı kişilik yaptılar. Şu anki durumunu bilmiyorum ama odalar bana göre dardı. Yani güzel yeni bir yeni odalardı ama şu an altı kişiliğe göre bence dar bir oda.
Onun dışında aşağıdaki yurt dört kişilik baza şeklinde, Müfide İlhan Ranza'ydı. Ee, bunlar önemli bilmiyorum. Kızlar için olabilir, erkekler için bilemiyorum ama erkekler için de yeni yurt yapıldı. Kız yurdunun aşağısında. Onun dışında bir de kampüsün içinde yurt var. Onun dışında sanırım bir de Akdeniz'de bir yurtları var. Ama okula mesafesi çok uzak. Ee, K Y K yurtlarının okula ulaşımını sormuşsunuz. Kampüse, şu anki e, yeni taşındığımız kampüse uzaklığını sormuşsunuz. Zaten kampüs içi ulaşım ücretsiz. Kopların biri geliyor, biri gidiyor ve mesafesi beş dakika on dakika. Kampüsten kampüse ulaşım da çok kolay. Zaten linklerin sürekli yarım saatte bir, on beş dakikada bir kalktığı için her yere, her fakülteye ulaşım gayet kolay. Ee, T C kampüsteki bölümlerle şu anki bölümleri sor, yani bizim fakültedeki bölümlerin farkını sormuşsunuz. T C kampüsteki bölümler deniz liman işletmeciliği, bizim benim okuduğum bölüm denizcilik işletmeleri yönetimi. Bir de e, T C'de ulaştırma, ulaştırma yönetimi sanırım oydu. Öyle bir bölüm var. Bunların e, deniz liman işletmeciliği ve ulaştırma işletmeciliği diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Belki de farklıdır adı, bilmiyorum. Çok özür dilerim farklıysa eğer. O konuda pek bir fikrim yok ama bunlar üniformalı iki yıllık bölümler ve bunları bizim fakülteye alacakları hakkında bir bilgiye sahip değiliz. Çünkü bize okul kapanmadan önce şöyle dendi. Buraya mühendislikler gelecek ve işletme bölümü gelecek ama onlar T C'de kalabilir. Yani bu tam aslında kararlaştırılan bir konu değildi. Bunu ne yaptılar? Okul açılınca göreceğiz biz de. Onun hakkında kesin bir şey diyemiyorum aslında. Onların T C'deki yurtları yok maalesef. İki yıllık okuyacak olan sizler orada yurdunuz yok. Mecbur yurtta kalacaksanız bir saat uzaklıkta her gün gidiş geliş yapacaksınız. Üniformayla çok zor oluyor. Arkadaşlarımdan biliyorum. Onun dışında e, orada ev kiralayanlar oluyor. İsteğe ve tercihe bağlı. Ama bizim bölümde okuyacak olanlar zaten yurda çok yakınlar. Çok yakın mesafedeler. E, bunun dışında bana staj bulma konusu. Evet, bu konu özellikle sürekli sürekli sadece bunu sordular, staj bulma. Arkadaşlar iki ve üçte yapıyoruz biz zorunlu stajlarımızı. Zorunlu stajlarımız da şöyle: biri işletme stajı, biri liman, e, şey evet liman stajı. İşletme stajını siz de kendiniz de bulabilirsiniz. Okuldan yardım da alabilirsiniz hocalarımızdan. Hocalarımız bu konuda gerçekten yardımcı oluyorlar. Çok seviyorum onları bu konuda. Çünkü çok iyi yerlere staj bulduklarını da biliyorum. Ee, bu tamamen size bağlı ki farklı şehirlerde istiyorsanız farklı şehirlerde de stajlarınızı yapabiliyorsunuz. Zaten çoğu şirket de zorunlu stajı kabul ediyor. Yani sen gel bir şeyler öğren, benim şirketimi tanıttı açısından. Yani bulabileceğinizi düşünüyorum ben. Çünkü bizler de çok kolay şekilde bulduk. Bulamayan arkadaşlarıma hocalarım yardım ettiler. Onlar çok iyi yerlerde staj yaptılar.
Onun yönden pek bir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Ee, dersler konu. Evet evet derslerden çok sormuşsunuz hocalarımızı falan. Şu şekilde ben hocalarımın hepsini çok seviyorum. Gerçekten bölümü severseniz ve hani ilginiz olduğunu da hocalara bunu belli ederseniz çok kolay geçeceğiniz dersler. Biz çoğunlukla mesela arkadaşlarımla da aynı şekilde son bir hafta kala çalışır. Öğrenciliktendir bu. Ardından sınavların hepsinde geçtiğimizi de biliyorum. Büt sistemi de zaten mevcut. Ee, devamsızlığı çok sordunuz. Devamsızlık aynı şekilde her dersten dörder kere hakkınız var. Bunu bazı hocalar altı yapar, bazıları üç yapar. Bu tamamen hocanın inisiyatifine kalmış bir durum. O tamamen o şekilde. Ee, ardından başka derslerin zorluğu, dersler aslında çok zor değil. Tabii ki sayısal sevenler sayısalda zorlanmaz. Sayısal sevmeyenler sayısalda zorlanabilir. Muhasebede olduğu gibi muhasebe dersimiz var. Çoğu sayısal dersi de yine alacağız. Onun dışında yüzde otuz İngilizce olması hakkında bu yıl bölüm yüzde otuz İngilizceye geçiyor bizim bölüm. Tabii ki zor olacaktır ama bunun hazırlığını okuyup gelmek sizin işinizi daha da kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Benim senemde hazırlık isteğe bağlıydı. Ben okumadım. Zaman kaybı olduğunu düşündüğümden. Ama bu tamamen kişiden kişiye de değişir. Çünkü bazı arkadaşlarım hazırlığın onu daha iyi İngilizce seviyesine getirdiğini söylüyor. Ama bana göre de önümde dört yıl vardı ve ben bu alanda kendimi geliştirebilir, geliştirebilirim demiştim. Ki öyle de oluyor aslında. Hani bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Şu an tabii ki yüzde otuz İngilizceye döndüğü için zorunlu mu değil mi? Bunun hakkında pek bir bilgi sahibi değilim. Bunu da tabii ki biraz araştırmamız gerekiyor. Ama yüzde otuz İngilizceye geçeceği kesin diye biliyorum. Ardından ee, bu bölümü önerir miyim? Evet, bunu çok sormuşsunuz ya. Bu bölümü önerir misin? Şu şekilde öneririm. Eğer gerçekten kendinizi geliştirmeye gelecekseniz bu bölümü okuyacağım, bu bölümde ilerleyeceğim ve bu bölümde kendimi gerçekten çok geliştireceğim diyecekseniz çok güzel bir bölüm. Önü çok açık olan bir bölüm. Her bölümde de çalışabiliyorsunuz. İşletme adı altında insan kaynakları olsun, işletme bölümü olsun. Sadece işletme okuyanların bile çalışabileceği çoğu yerde çalışabiliyoruz aslında. Brokerlik, brokerlık olsun, forwarderlar olsun, acenteler olsun, gemi liman, çok özür dilerim, marinalar olsun. Her şekilde her yerde iş olanağımız çok yüksek olan bir bölüm aslında. Dediğim gibi dil gerekiyor, İngilizce. Zaten artık bildiğiniz üzere bütün bölümlerin İngilizce bilmesi şart. Türkiye'de yani hani iyi bir yerde çalışmak istiyorsak İngilizce şart. Bunun yanında tabii ki bizim sektörde ikinci bir dil biliyor musun oluyor. İkinci bir dil dediğim gibi Arapça olur, Rusça olur. Çünkü bunlar e, işletme stajımda gördüğüm üzere daha da önemli olan ülkeler olduğu için e, istiyorlar dil, illaki ikinci bir dil de istiyorlar. Bunun şekilde kendini geliştirebileceğine inandığında Bölüm çok hem keyifli oluyor, hem üniversite hayatını yaşıyorsun, nasıl diyebilirim? Gerçekten keyifli gelebiliyor. Ben sevmeyerek gitmiştim. Ardından çok sevdim bölümü. Ki bunlar, bunun etkisinde arkadaşlarım da oldu, hocalarım da oldu. Ya hepsi oldu diyebilirim açıkçası. Onun için bölümü tamamen araştırıp gelmek, dediğiniz gibi böyle içerikler fazla bulamazsanız da internette üniversitenin geçmişini araştırarak gelmek, şehri biraz araştırıp gelmek çok önemli. Aslında biraz spontane gelmiştim ben, her şeyi kendim öğrenmiştim ama dediğim gibi bazı küçük bilgiler de bu bölümü seçmenize etkili olabiliyor. Bana da ilk senemde şey dediler, yani çok imkanı olan bir bölüm. Gerçekten seçebilirsin, bir sürü yerde iş bulabilirsin diye. Ama bu sene yaptığım stajdan sonra şunu anladım. Yani öyle kolay iş bulunmuyor şu anki durumdan dolayı bence, bilmiyorum ama bunu demem ne kadar doğru. Her sektörde olduğu gibi ama yani kendini ne kadar geliştirirsen, İngilizceymiş, başka bir dilmiş olsun, stajların olsun, okuduğun dönemde yaptığın projelerin olsun. Mesela biz İstanbul'a gidiş geliş yapıyorduk, bizim okuldaki etkinlikler olsun, eğitim amaçlı etkinlikler olsun. Bize çok şey katmıştı. Bunları zaten bölüme geldiğinizde siz de katılmak isteyeceksiniz. İster istemez zaten katılıyorsunuz ki kendinizi geliştirebileceğinizi düşündüğünüzden. Bir sürü sertifikalar alabiliyorsunuz. Bir sürü akademisyenler geliyor, şirket sahipleri geliyor, C E O'lar geliyor. Bu size eğitim veriyorlar. Biz bunların hepsine katılmıştık. Hepsinden sertifikalar aldığımızı biliyorum. Etkinlik açısından üniversitemi ve fakültemi çok seviyorum gerçekten. Bizi bu şekilde yönlendirmeleri bizim bölüm hakkında ya da ileride çalışacağımız sektör hakkında gerçekten bilgi sahibi yapıyor. Tabii ki ya her, aslında her durum kişiden kişiye değişiyor. Sürekli bunu söyleyip durdum ama siz bunu sevmezseniz, zaten bunlara katılmak istemezseniz bu bölümde bir şekilde ilerleyemiyorsunuz. Onun dışında aktivitelerden bahsedeceğim eğlence olarak. Herkes bunu da sormuş. Yani oraya geldiğimizde sosyal durum ne, şöyle böyle. Yani arkadaşlarınızı iyi seçiyorsanız, çünkü üniversite arkadaşlıkları çok farklı. İlk, ilk bir dönem herkesle takılan bir grup göreceksiniz. Sonradan arkadaşlarınız çok değişecek derken, ya ben de yaşamış biri olarak, e, bu tamamen sizin sosyal ortamınızın, hangi yerlere gittiğinizin, neler yaptığınızın aslında tamamen kendi sosyalliğinizle alakalı bir şey. İlk senemde ben çok birçok konsere gittiğimi hatırlıyorum. Çok yeri gezmeye gittiğimi hatırlıyorum. Sadece Mersin şehir merkez olarak da kalmayıp işte onun dışında Erdemli olsun, Taşucu olsun, Silifke olsun bir sürü yeri gezdiğimi biliyorum. Bu tamamen dediğim gibi ilk seneniz oluyor, bir tanınma hevesi oluyor derken size kalmış bir durum oluyor. Yani umarım bu bölümü seçecekler hem şehri, hem fakülteyi, hem hocaları, hem kendini gerçekten çok iyi değerlendirerek gelir bu bölüme.
Ee, açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yani üç beş insan bile olsa yararlı olabilmişimdir. Seversiniz. Yine sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum zaten hepinizi. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Çok seviyorum sizi. Öpüyorum kocaman. Umarım bizim bölümde görüşürüz.